70 yıldır yapılıyormuş, dile kolay ve burada bu ödülü kazandığım için, buna layık görüldüğüm için kendimi çok şanslı hissediyorum.
Biz alışmışız böyle formayla görmeye, çok şıksın öncelikle.
Gençlere dokunmak, A takıma iyi oyuncular bulmak.
70 yıldan beri devam eden bir organizasyon.
Gol kraliçesi yanımda. <laughs>
Yani işte çalkantılı bir Beşiktaş olayı geçti başımızdan.
Şimdi önümüzde Avrupa Şampiyonası var, olimpiyatlar var. Ondan sonra da Paralimpik oyunlar var.
Ayrıca hocam çok şıksınız.
Hilem yok, sihir benim.
Bu sefer
Ebrar mı? Evet, ikisine Ebrar dedim. Üçüncüye demek istemedim Ebrar.
Her sene bu işte bu sürdürülebilir noktasında devam etmek istiyoruz.
Evet sevgili izleyenler, Semih Kılıçsoy'la birlikteyiz. Hoş geldin. Biz alışmışız böyle formayla görmeye. Çok şıksın öncelikle. Bu güzel geceye de hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Bugün de inşallah güzel, keyifli bir akşam olacak. Ben de burada bulunduğum için mutluyum.
Peki şimdi Gillette Milliyet Ödülleri'nin 70.si düzenleniyor aslında. Çok önemli, yani tam 70 senedir arka arkaya bitmeden devam eden sporcular için özel olan bir ödül töreni. Bu konu hakkında neler söylersin?
Vallahi bu işte dediğim gibi burada bulunduğum için mutluyum. Ben de ilk defa böyle bir organizasyonda bulunuyorum. Bakalım, heyecanlıyım.
Umarım bundan sonra bol bol bu organizasyonlarda seni görürüz.
Umarım.
Bu sene Gillette Milliyet Yılın Sporcusu ödüllerinin 70.si düzenleniyor. Neler söylersiniz bu gece hakkında?
Ya yıllardır izliyorum. Çok gelmek nasip olmamıştı. Bu gece buradayım. Yani çok onurlu bir gece. Yani ben de ödül almak isterdim buradan. İnşallah <laughs> ileride nasip olur. Ben Arda için geldim. Ama çok güzel bir gece. Gurur dolu. Herkes burada. Futbol dünyası burada. İnşallah futbol dünyasında da her şey düzelir. Güzel günler bizi bekler.
Peki hocam, siz neler yapıyorsunuz? Biraz da sizden bahsedelim.
Ya ben Fenerbahçe'de görevime devam ediyorum. Yani yine gençlerle A takımla arasında mücadele. Yani gençlere dokunmak, A takıma iyi oyuncular bulmak. Bizim yani 45 senedir futbolun içindeyiz. Oynadık. Sonra da antrenör olarak futbola hizmet etmeye devam ediyoruz.
Evet hocam, yeni Ardalar bekliyoruz sizden zaten.
Vallahi Arda çok önemli bir oyuncu oldu. Yani bizim gurur kaynağımız. Fenerbahçe altyapısının gurur kaynağı. Her zaman söylüyorum. Oyuncuları, yetenekleri bir yere getiriyor. Fakat karakterleri çok önemli. Arda'nın da karakteri, çok büyük bir karakteri var. Yani Türkiye'yi çok iyi temsil edecek. Yani çok iyi yerlerde olacak. Biz de onunla gurur duymaya devam edeceğiz.
Evet, hocam biz de Arda ile gurur duyuyoruz. Hatta yani bazen kızıyoruz işte hocası niye oynatmıyor, işte bu acaba bu akşam 11'de mi vesaire falan diye. Sizin yine diyaloğunuz devam ediyor mu? Neler konuşuyorsunuz?
Ya benim buraya gelme sebebim zaten Arda. Arda aradı. Hocam ödül alacak.
Arda ödülünü ben alacağım. Yani çok büyük bir onur benim için. Yani bizim ilişkimiz devam eder. Yani sadece Arda değil, bizim altyapıda yetiştirdiğimiz bütün oyuncularla ilişkimiz devam ediyor. Yani nerede oynadığı önemli değil. Yani biz onlara hepsine aynı şekilde davranmaya çalışıyoruz. Aynı mücadeleyi veriyoruz hepsi için. Hepsinin profesyonel olması, futboldan para kazanması bizim için önemli. Fenerbahçe altyapısı yani bunun için mücadele ediyor.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu yıl 70.si düzenleniyor yılın sporcu ödüllerinin. Neler düşünürsünüz?
Birincisi 70 yıldan beri devam eden bir organizasyon, spor organizasyonu hiç de kolay bir şey değil. Onun için bu başarıyı gösteren Milliyet Gazetesi'ne, Demirören grubuna kutluyorum. Çok önemli bir şey. Aralıksız olarak bunu gerçekleştirebilmek. Hem başta Milliyet Gazetesi'ne ve çalışanlarına da emek verenlerine hepsine ayrı ayrı kutluyorum. Ve bugün burada ödül alacak değerli sporcularımızı da canı gönülden kutluyorum. Marifet iltifata tabi. Onların marifetlerini bugün taçlandırmış olacağız. Ve bu spor organizasyonları da gerçekten futbolcularımızı, sporcularımızı motive etmesi açısından çok değerli. İnşallah bundan sonraki yıllarda da aynı şekilde aralıksız olarak devam eder. Ben bu konuda emek veren herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hocam hoş geldiniz ödül törenimize.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Bu yıl Gillette Milliyet Yılın Sporcusu Ödülü'nün 70.si düzenleniyor. Neler söylersiniz hocam?
Ya tabii ki geleneksel olarak gerçekten mükemmel şekilde yapıyorlardı. Biz de tabii ki futbolcu olduğumuz dönemlerde de çok şeyler aldık, hediyeler aldık, kupalar aldık, plaketler aldık bu törende. Gerçekten hiç bozmadan bugüne kadar mükemmel şekilde yürüttüler. Bu da tabii ki oyuncu arkadaşlarımıza, sporcu arkadaşlarımıza hepimize bir heyecan veriyor. Yani bir an önce çok başarılı olsun herkes. Olmak istiyor, ödülü kazanmak istiyor. Onun için ben kutluyorum bu zamana kadar gösterdikleri başarıdan dolayı.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz bu arada? Tabii onu da öğrenelim yani.
Ben iyiyim ya, bir işte çalkantılı bir Beşiktaş olayı geçti başımızdan. Yani yapacak bir şey yok ya, ama benim belki de hiç unutamayacağım bir anlardan bir tanesiydi o an yani. Ama futbolun içinde her şey oluyor. Her zaman istediğin gibi olmayabilir, ters olabilir, anlaşamayacağın şeyler olabilir, anlaşamayacağın insanlar olabilir veyahut da yanlış kötü insanlar olabilir. Bunların hepsi futbolun içinde oluyor. O an içinde işimize bakacağız biz. Onları kafamızdan silip Daha fazla hırslanarak, daha arzulu istekli çalışacağız yani.
Peki ne zaman göreceğiz hocam sizi?
İnşallah sezon başı bir yerde başlamayı çok istiyorum. Yani bu sene de gidebilirdim ama biraz sıkıntılar vardı. O yüzden de gidemedim. Ama herhalde önümüzdeki yıl ekibimizle beraber gideceğiz. Çünkü iyi de hazırlık da yaptık. Yani onu da inşallah değerlendireceğiz.
Süper hocam, özledik sizleri. Bir an önce Süper Lig'de görmeyi bekliyoruz.
İnşallah.
Evet efendim, şimdi bizim izleyenlerimiz bilirler. Şimdi ben 4 senedir buradayım. Siz 9 yıl dediniz az önce. Bizim Gillette Milliyet Yılın Sporcusu, o 70 yıldır var.
70 yıldır var.
Ama Yılın Sporcusu ödüllerinin en önemli isimlerinden birisiyle birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Yine hakikaten bütün spor camiası olarak bakanımızdan sporcularımıza, spor yazarlarına bir aradayız.
Aynen öyle. Nasılsınız, iyi misiniz? Böyle bu sene biraz daha kalabalığız sanki, değil mi?
Evet, çünkü 2024 spor senesi. Şimdi önümüzde Avrupa Şampiyonası var. Futbol milli takımımız gidecek. Ama arkasında olimpiyatlar var. Ondan sonra da paralimpik oyunlar var.
Evet.
Biz P&G olarak bu üçünde de varız diye düşünüyoruz. Yani Türkiye olarak varız ama biz P&G olarak markalarımızda da varız. Gillette milli takımımızın, futbol milli takımımızı Avrupa'da Haziran ayında destekleyecek. Sonra tam Temmuz'un 26'sında bu sefer olimpiyat oyunları başlıyor.
Evet.
Orada da Yıldız Anneler programımızda 48 tane sporcu ve annesini hem olimpiyat oyunlarında hem de daha sonra olacak olan paralimpik oyunlarda destekliyoruz. Çok yani böyle heyecanlı bir yazın başlangıcı olacak. Bu güzel bahar günü umarım pek çok başarının, madalyanın da müjdecisi olur sporcularımıza. Tabii bugün biz 2023'te büyük başarılar kazanan sporcularımızı takdir edeceğiz, tebrik edeceğiz. Çok da güzel başarılar oldu. Ben de merak ediyorum kim kazanmış.
Evet, ben de merak ediyorum. Şimdi tabii bir sene geriden gidiyoruz. İnşallah önümüzdeki yıllarda yetişiriz <laughs> senelere. Ama
Yani biliyorsunuz bir oy süreci var. Onu da söyleyeyim. Bir 3 aylık oy verme süreci var. Ve bütün Türkiye'de bu oy verme süreci yapılıyor. Ve şu anda bu sene en yüksek oy verildi. 6 milyon oyla seçildi bugün kazananlar. Tabii o süreci de koyunca bazen Mayıs ayını buluyoruz. Tabii daha erkene alabiliriz ama bu oylamayı da atlamak istemiyoruz. Halk oylamasını.
tabii o çok önemli zaten. Peki şunu da sormak istiyorum size. Şimdi siz 9 yıldır buradasınız. Ben de 4 yıldır <laughs> buradayım. Geçmiş senelerden ne fark var şu anda mesela gözlemlediğiniz kadarıyla?
Şimdi bir kere ben her sene jüride de varım.
Jüri tabii esas halk oyu ama jüri de adayları belirliyor. Her sene şunu görüyoruz. Daha çok kadın sporcu var ve daha çok branş var ve her sene daha çok başarı var. Yani adayları seçmek bile inanın çok zor oluyor jüri için. Şimdi yani halkın da hakikaten bütün bu başarılar arasında kazananları seçmek, yani ben onu görüyorum. Bu da bence ülkemizdeki sporun gelişimini hem kadın erkek olarak hem de pek çok değişik branşa artık yayıldı. Biz de değişik branşları destekliyoruz. Mesela triatlonu Oral-B ile destekliyoruz. Bu sene ilk defa olimpiyatlara Türkiye bir triatloncu gönderecek. Yani 100 yıllık olimpiyat tarihimizde ilk defa bu sene göndereceğiz. Bir tane de paralimpik oyunlara göndereceğiz. Yani bu değişik spor dallarını desteklemek bence bütün sponsorların da görüyorum öyle bir trend de var. Karşılığında çok güzel alınıyor başarılarla. Onu da paylaşmak istedim.
Çok teşekkür ederim.
Ana fark olarak onu görüyorum açıkçası.
Çok teşekkür ediyorum size. Var olun. İnşallah önümüzdeki sene de birlikte oluruz.
İnşallah.
Hocam hoş geldiniz ödül törenimize. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim, gayet keyifliyim. Buradaki kıymetli spor insanlarını gördükçe daha da mutlu oluyorum.
Ayrıca hocam çok şıksınız. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Evet.
Her sene Gillette Milliyet Ödül Töreni'ne çok özel hazırlanmaya çalışıyorum. Gerçekten benim için çok kıymetli bir ödül töreni. O yüzden de olabildiğince bu geceye layık olmaya çalışıyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben diyorum ki acaba böyle kadınlara özel bir sporcu ödül töreni de yapılsa mı? Neler söylersiniz?
Neden olmasın? Biz kadınlar her branşta, her spor branşında çok başarılı işlere imza atmaya başladık. Voleybol milli takımımız görünüyor, boksörlerimiz belli, haltercilerimiz belli, kadın futbol takımımız yavaş yavaş kendini ispat etmeye başladı. Neden olmasın? Belki de tamamen kadınlara özel bir ödül töreninde de karşılaşırız.
Evet, çok da güzel olur bizler için.
Aynen.
Belki hani en azından birçok böyle hani kadın sporcumuzu bir tık daha öne çıkarmış oluruz diye düşünüyorum.
Umarım, umarım.
Çalışmalarınız nasıl gidiyor hocam? Onu da sorayım.
Çalışmalarımız çok yoğun ve keyifli gidiyor. 5 Mayıs'ta artık ligimiz bitti. Kıyasıya süren rekabette Galatasaray takımımız şampiyon oldu. Şimdi de artık biz Azerbaycan'la oynayacağımız iki tane B ligi maçımıza hazırlanmaya başlıyoruz. Oyuncularımızı artık yavaş yavaş milli takıma adapte etmeye başlayacağız. 20'sinde Erzincan'da kampa gireceğiz. Erzincan'da ilk maçımızı oynayacağız. Akabinde de Bakü'ye gideceğiz. Bakü'deki ikinci maçımızı oynayacağız. Ona göre hazırlıklarımızı yaptık. Oyuncularımız çok heyecanlı ve motivasyonları çok yüksek. Umarım oradan da iyi sonuçlar alıp artık playoff'a biraz olsun göz kırpmak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Size de başarılar diliyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum hocam.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Efendim şimdi bu yıl Gillette Milliyet Yılın Sporcusu Ödülleri'nin 70.si düzenleniyor. Epey de uzun bir süre. Neler söylersiniz ödül törenimiz hakkında?
Gerçekten tüm sporcuların bulunduğu farklı branşlardan tüm senenin yorgunluğunu atıp sezon sonunda böyle bir ödül töreninde buluştuğumuz için çok mutluyuz. Bir sürü arkadaşımızı görüyoruz. Bugün burada kadın futbolcular olarak biz, ben ve Selda arkadaşımız da yarışıyor. Güzel bir akşam olmasını diliyoruz.
Bizler de güzel bir akşam olmasını dileyelim. Şimdi tabii sporun Oscar ödül töreni deniyor. Aslında hani özellikle böyle bir Oscar'ı denmesiyle alakalı neler söylersiniz? Hani siz de birçok böyle bir arkadaşlarla karşılaşıyoruz burada dediniz. Sizce de öyle mi böyle? Burası sporun Oscar töreni gibi mi?
Bence kesinlikle öyle. İçeriye girdiğiniz anda zaten tüm branşların en yetenekli, gerçekten en başarılı oyuncuların olduğunu görüyorsunuz. Onlar da bunun bir tane göstergesi oluyor. Burada olduğumuz için gerçekten mutluyuz.
Peki size sorayım şimdi önümüzde neler var hedef olarak?
Bu seriyi bitirdik artık. Önümüzde kendi kariyerim olarak Fenerbahçe ile tekrar devam edip kupayı kaldırmak istiyorum. Kendi kariyerim olarak üst üste ikinci gol kraliçeliğimi yaşadım. 25 golle bu sezonu bitirdim. Milli takım bazında da baktığımızda C ligini gol yemeden 6 maçı da galip geldik ve B liginde de ilk maçımızı kaybettik ama ikinci maçımızı kazandık. Oradan da çıkmayı hedefliyoruz. Gerçekten çok başarılı bir sezon geçirdiğimizi düşünüyorum ben. Hem bireysel hem takım olarak hem milli takım olarak başarılı bir sezon geçirdik.
İkinci gol kraliçeliği.
Evet, üst üste.
Üst üste.
Normal sezonu baktığımda kariyere 3 tane gol kraliçeliğim bulunuyor şu andan itibaren. Ama geçen sene ve bu sene Türkiye'deki yani gol kraliçeliği şu an bende bulunuyor.
Şimdi sevgili izleyenler biz o kadar alışmışız ki hani tabii gol krallığına.
<laughs> Evet. <laughs>
<laughs> Gol kraliçesi yanımda. <laughs> O zaman üst üste üçüncüyü de bekliyoruz önümüzdeki sezon.
Şampiyonlukla birlikte inşallah. Bu seneki hedef öyle olacak. İkisi bir arada.
İkisi bir arada.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.